Dağ tepesinde bir çam olamazsan vadide bir çalı ol. Fakat oradaki en iyi küçük çalı sen olmalısın. Çalı olamazsan bir ot parçası ol. Bir yola neşe ver. Bir misk çiçeği olamazsan bir saz ol. Fakat gölün içindeki en canlı saz sen olmalısın. Dünyada hepimiz için bir şey var. Yapacağınız iş size en yakın olan iştir. Cadde olamazsan patika ol. Güneş olamazsan yıldız ol. Kazanmak yahut kaybetmek ölçü ile değil, sen her neysen onun en iyisi ol. Bu şiiri yirmili yaşlarımda Nüvit Osmay'ın Düşün Konuş Dinle eğitimlerinde dinlemiştim ilk kez. Nüvit Osmay Amerika'da iken Dost Kazanma kitabının yazarı Dale Carnegie'nin bütün eğitimlerine katılarak öğretmenlik sertifikası alır ve Türkiye'ye döndüğünde bu Düşün Konuş Dinle eğitimlerini açar. Hayatının her basamağında insanları yetiştirmeye adamıştır kendisi. Düşün Konuş Dinle kursları ile asgari insan ilişkilerinde birleşmeyi, toplum önünde iyi konuşmayı, mantıklı düşünmeyi, hoşgörüyü, karşılıklı sevgi, saygı ve dostluğu öğretmeyi amaçlamıştı. Bir dersinde edindiğim notlar elime geçti geçenlerde. Helen Keller'a bir gün insanın başına gelecek en büyük felaketin ne olduğunu sormuşlar. Cevabı şu olmuş: İnsanın gözleri olduğu halde görememesi. Dünya birden kapsayabilmemiz için çok büyüktür. Onu parçalara ayırmak ve bu parçalara bakarken geri kalan her şeyi kapamak gerekir. Çerçevelemek görüşü kolaylaştırır. O zaman özel ayrıntılar da gözden kaçmayacaktır. Tıpkı zihnimizden geçen düşünceler gibi demişti hocamız. Her düşünceyi fotoğrafını çekecek gibi çerçevelemek ve kanıt aramak. Kanıtı olmayan hiçbir düşünceyi gerçeğim kabul etmemek, resmetmemek. Ve sonra bu düşünceyi çerçeveden çıkarıp diğer düşünceye geçmek. Dünya birden kapsayabilmemiz için nasıl çok büyükse, zihnimizdeki düşünceler de o kadar fazladır. Düşüncelerdeki detayı kaçırmamak ve olumsuz düşünceleri avlayıp, düşünceyi somutlaştırıp sanki elle tutulur hale getirme hissi bu teknikle bize güç kazandırmakta. Anda kalmak, zamanı olumsuz düşüncelerin çalmasına izin vermemek için kullanılabilir bir tekniktir. Bu vesileyle Nüvit Osmay hocamı saygıyla anıyorum.